Aklımda çiçek.
Wow.
Tam görev aldım.
Wow.
Wow. Wow.
Wow.
Kanka birimiz benzin toplasın. Benzinliğe gidelim gelin. Gelin gelin bu uçağa binin, gelin gelin.
Durun beyler.
Herkes gelsin.
Niye?
Oğlum dur ya.
Oğlum kendisi havalanıyor.
Kanka çünkü sen ileriye gidiyorsun.
Oğlum ben gitmiyorum.
Şuş buga.
Geliyoruz İlker, ne yapıyorsun? İlker'e git.
Fight'tayım ben. <laughs>
Gece misafir etti kız.
Adamlarla mı?
O zaman biz de havadan saldıralım.
Evet hadi.
Ne oluyor size? Bir sorun mu var?
30-30.
Shoot crack, shoot crack.
Kanka bota saldırıyoruz ya.
Shield crack. Crack, shield crack.
Yemin ediyorum.
Shield crack mi?
Ejderha pompalıyı alırım.
Oğlum bunun benzini varmış ki.
Ya beni al, beni al. Ayaz beni aldı. Ayaz kurtardın beni. Ayaz benzinliğe git Ayaz.
Adam var lan.
Geliyoruz. Ayaz git.
Gitmiyor oğlum.
Gider hadi.
Öldüm lan, cana bak. Harbiden öldüm kanka.
Size geçmiş olsun Perihan Hanım. Görüşürüz güzellik. Afiyet olsun çocuklar.
Oğlum öldüm lan, ben öldüm.
Oğlum sıkıyorum adamları, daha ne yapayım?
Yakıyorum orayı.
Çok güzel. Yakıyorum orayı.
Yakıyorsun be abi.
Yakıyorsun, harika harika. Çok yakıyorsun.
Alana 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 alana.
Nasıl gideceğiz? Nasıl gideceğiz alana?
Allah'a vermiş kanka. Ben giderim de şimdi.
Şişiniz abi.
Nasıl gideceksin söyle.
Benzin, benzin. Beyler.
Yok ki.
Var.
Yok.
Var. Ben gördüm ama almadım.
Ha.
<laughs>
Ben aldım şimdi.
Ayaz beni al, beni al Ayaz.
İlker'i de alacağım. İlker'i unutma bence.
Beni unutma ya.
Unutmayacağım da bana pompalı lazım.
Ömrün yeter mi?
Git Ayaz, İlker'i alacağız.
Kanka önü kır.
Tamam. Bir şeye takılma yeter. İlker ölmez ya, merak etme, o ölmez. <laughs> Gel gel. Gel.
GGS.
Gel Metki. Gel bin. Bin.
Oğlum binemiyorum.
Kanka bu kadar duruyor.
Hadi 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 kanka.
Hadi. Intro bas, intro bas. Intro bas.
Nitro bas, nitro bas.
Hayır kanka.
Oğlum öleceğiz, öleceğiz. Ben ölmeyeceğim, siz öleceksiniz yani. <laughs>
Yok ölmeyeceğiz.
Kanka benim AR'm yok ha.
Benim bir tek bu sniper'ım var.
Benim sniper'lı ejderha pump'ım var.
Kanka bir tane bile bulamadım ya.
Ayıpsız seni ayıpsız. Adam bize sıkıyor ya. Bu adama sniper atayım. Abi adam gözüküyor ha.
What?
Oğlum iki daha <laughs> geliyor.
Mermi. Oğlum mermilere bak şimdi bak.
Aa, bir tane daha uçak var altta. Bir tane daha uçak var.
Aa, yiyoruz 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 yiyoruz.
Kanka gitmeyelim. Biz alana gidelim.
Kanka öldüm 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 öldüm.
Uy.
Kanka benim shield'ım da yok.
Kanka atla. Atlayın siz.
Atlamayın atlama. Ben uzaklaştırıyorum. Siz gelin.
Şuraya gel kanka sen. Dur ben de görevi yapmaya çalışayım.
Düşük yakıt. B'de yakıt ne bedesi.
Kanka bende var. Kanka bana gel, bana gel.
İndiremiyorum ki dur. Geldim Ayaz.
Ben yakıt doldurayım.
Geldim.
Kanka bende de var yakıt.
Tamam. Oha oğlum ya, ne yaptın?
Havada uçuyor. Gel ya burada. Gel. Ama ben uçabilir miyim?
Dur oğlum.
Ben uçabilir miyim peki?
Dur kanka, dur kanka.
Yakıt doldu kanka.
Kanka. Özür dilerim.
Abi ya.
Kanka al zıpkın burada var.
Ne oldu?
Kanka ama görev oluyor galiba bana da.
Oldu mu kanka?
Kanka yanda gözüktü çünkü senin görev.
Ozan oldu.
Bir versene, ben ilk defa deneyeceğim.
Kanka arkada arkada. Ben almadım. Kanka ayağını buz yapıyor. Başka bir olayı yok.
Bu kadar mı?
Aynen. Bir yeri de itmiyor.
Sadece buz yapıyorum.
Sadece ayağını buz yapıyor. <laughs>
Bu çok güzelmiş. Kanka alt üstü tatlı olması bu kadar ya.
Yuhuu!
Kanka çok iyi can dolduruyor.
Cam mı doldurdu lan?
Aynen.
Ha o biraz da cam dolduruyordu, unuttum.
Biraz değil, bayağı dolduruyor kanka.
Kanka ben havada taklalar atıyorum. Hadi bakalım ilk takla denemesi başarılı değil. Kanka siz almamı ister misiniz?
Olur.
Ne olur.
Meyve getireyim mi sana oğlum?
Daha doğrusu ne olur.
Kanka al.
Efendim.
Balık tut.
Olur.
Suya indim.
Av hedefiyim ben.
İndir.
Adam sesi duyuyorum dağlıkta.
Ya ona gitmeyelim şimdi.
Hadi uçağa binin.
Benim benzin var. Benim benzinim var. Benzini full mu onun?
Kanka değil de ama bak şeyde
Kanka dur.
Kanka in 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 in.
bindirirsin.
Kanka benzin dolduruyor.
Kanka inme. Uçakta bindir. Uçakta sürersin. Hadi. Adam geliyor, adam geliyor hadi. Hah bin. Hah git Ayaz git. Git Ayaz. Benim de bir loot'um yok ya.
Benim ejderha pump'ım bende de çok bir şey yok.
Benim de. Kanka alana direkt gidelim, yukarıda kalalım.
Kanka bende bir tane rift balığı var.
Ama bu kötü.
Oğlum sadece uçak challenge yapalım mı? Silencer'ın yaptığı gibi.
Tamam. Kanka çünkü loot'umuz kötü.
Kanka ama yarın yapalım. Çünkü ben şimdi çıkacağım.
Kanka bu maç yapalım.
Kanka o zaman biz Mert'le yaparız.
Kanka aynen siz Mert'le yapın deneme olarak. Yarın da videosunu çekerim.
Kanka hala bir çocuk beni izliyor biliyor musun?
O sandık vardı. Loot çıkabilirdi ondan.
Kanka aynen sandık var, inelim bence. Kanka kit de var.
Dur ben indim açıyorum.
Kanka Mert kit de var burada.
Tamam.
Kanka sen şunu bas.
Dur kanka.
Uçak burada bıraktım bak.
Tamam.
Burada bıraktım.
Buralarda yüklü pump var. Aldım yüklü pump'ı.
Gitti pump.
Kanka ben tactical oynayacağım ya. İsteyen alsın.
Ben de tactical oynuyorum.
Buralarda bir yerde uçak yemi vardı.
Mavi tactical'ım var.
Kanka ben benzini bırakıp aldım mini.
Kanka dur. Dur kanka bir.
İsteyen buradan.
Kanka benzini bırakma kanka.
Kanka gerek yok ya.
Kanka benim benzin.
Zaten kanka zaten bırakırız ki burada.
Yok kanka bırakmayalım.
Kanka size bir uçak yolladım kanka.
Kanka gelin çak splash'im var.
İsteyen buradan Big Shield alabilir.
Mert çok uzakta ya.
Kanka yeni uçak buldum, yeni uçak buldum. Yeni uçaklar buldum kanka, yeni uçak.
Tamam dur. Kanka bize alsana.
Kanka bir tane sürebilirim sadece. Siz gelip alabilirsiniz. Ben sadece bir tane sürebilirim.
Tamam ben geliyorum.
Kanka burası hiç ıslanmamış.
Kanka uçak challenge başlıyor.
Kanka başlamıyor.
Direkt bunları aldığımızda uçak challenge başlar.
Kanka hayır hayır hayır. Kanka challenge yapmayalım direkt. Bende şey var ya.
Ben yapıyorum. İsteyen yapabilir yani.
Egzotik var. Kanka ben yapmayacağım. Egzotik var ya bende. O yüzden yapmıyorum.
Mert istersen sen de yapabilirsin.
Uçak. Kanka ben yaparım.
Uçak challenge. Tamam ben de yapacağım.
Kanka adam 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 adam.
Ayaz ne haber?
Şuna sıksanıza.
Nerede adam?
Şuna sıksanıza. Çok AFK duruyor. Çok AFK duruyor.
Arabasına sıktım. 37 bir tanesi.
Kanka bana uçak var mı bu arada? Bana uçak var mı?
Kanka yok galiba.
Var kanka. Var kanka, bir tane daha var. Adam maske.
Kanka adamlar bana çok fena sıktı ya.
Kanka yok uçak kanka.
Kanka dur ben seni alıyorum. Kanka uçak patladı. Net patladı.
Kanka bu arada ben AVDF'yim ya.
Bir bakayım.
Adamlar çok yakınında.
İşte o adamlar senin adı AVDF'in.
İşte o adamlar senin hedefin ne ya?
Kanka ben yukarıdan sıkacağım.
Kanka ben uçaklı bir adama vereceğim.
Kanka gördüm. Uf vuramadım. Çok yakın geçti adama.
Kanka! Arabayı patlatın. Arabayla gidiyorlar habire.
Kanka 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 adama bakın. Ben bakıyorum adama. Öldü.
Adam eş vuruyor.
Kanka öldürdüler adamı. Lal öldürdü adamı.
Kanka şurada bir tane adam var.
Ya çok yakın geçiyor ya.
Adamı bittiler, adamı bittiler. Sniper mermisi lazım İlker.
Kanka bende de çok az var. Bana zar zor yetiyor bu.
Bir tane var. Sadece içinde bir tane var.
Kanka tamam o zaman.
Nak! Direkt öldü, direkt öldü, direkt öldü bu.
Al. Kanka tamam o zaman orada bir kişi daha. Lali mi öldürdün? Hangi skindi o?
Kanka Legendary Sniper var.
Kanka
Legendary Sniper alın.
Kanka adam çok yakınımda. Adam çok yakınımda.
aynen gördüm.
Sniper.
Kanka yakıyorum fight'ı. Yaktım fight'ı.
Yak yak.
Ben diğer sniper adama.
Oo ben yağamıyorum.
Kanka kaç sen kaç sen kaç sen kaç.
Ben kaçamam ki adam.
Oğlum uçak dans ediyor.
What the fuck? Neyse beyaz yiyor.
Uy 289 headshot.
Hı, tamam. Kanka adam çak splash açtı.
Kanka gördüm gördüm. O adamı ben çıkartmaya çalışacağım var ya.
Kanka o adamı öldürün, beni öldürecek yoksa şimdi.
Kanka sen öleceksin, öldün diye biliyorum ben <laughs> zaten.
Ben düştüm kanka.
Kanka ben alana gidiyorum. Kanka bu arada adam çok yakınınızda. Kanka son adam son adam. Salın no kapatayım. Kanka salın no.
Hayır gel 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 gel, bir can bir can bir can. Can basıyor, can basıyor.
Kanka adam mini bastı.
Ne yapıyorsunuz?
Kanka yak burayı.
Son adam düştü. Fall damage yemedi şu adam. Durdu burada.
Oğlum zaten bir tane o adam var. Düştü sonra.
Öldük ha, çabalamayalım bence ya.
Hadi kanka konuşalım biraz. Ben öldüm, sen de öldün.
İlker son grubumuzsun. Hadi yaparsın.
Oğlum adam 5-5 vuruyormuş.
Bot adam.
Daha yeni mi fark ettin kanka?
Kanka o zaman nasıl öldünüz?
Oğlum çocuk can doldurdu sonra.
Ayaz, Ayaz baklava getirir mi yer misin?
<laughs> Ayaz sen kilo alacaksın.
Kanka ben baklava sevmiyorum.
Kanka adam altımı kırmış.
Güzeldir aslında. Tatmadığım için hep sevmiyorum. Her şeyi sevmedim, tatmadığım için sevmiyorum.
Ben tattım, yağlıydı böyle.
<laughs>
<laughs> Hiç.
Adam yokluğundan farkı yok. At İlker. Yap orayı.
İlker alt kır.
İlker.
İlker ölüyorsun İlker. İlker be.
Çıkacağım mı?
O neydi kız?
O neydi hakikaten?
O neydi lan? O neydi lan?